Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda sevimli bir ayı yaşarmış. Bu ayının adı Molly'ymiş. Molly yalan söylemeyi çok severmiş. Eskiden küçük beyaz yalanlarla başlamış ama zamanla yalanlarını büyütmüş de büyütmüş. Bir gün Molly ormanın en büyük ağacında yaşadığını söyleyerek diğer hayvanları kandırmaya karar vermiş. Ormanda dolaşırken bir tavşanla karşılaşmış. Tavşan, "Merhaba Molly, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Molly gururla cevaplamış. Şu, şu ormanın en büyük ağacına gidiyorum. Çünkü ben orada yaşıyorum. Bu yüzden de ormanı en iyi ben bilirim, demiş. Tavşan şaşkınlıkla Molly'e bakmış. Gerçekten mi? Sen o, o kocaman ağaçta mı yaşıyorsun? Ben hiç görmemiştim seni orada, demiş. Molly hemen savunmaya geçmiş. Tabii ki orada yaşıyorum. Bazen uzun uzun yürüyüşlere bile çıkıyorum. O ara görmemiş olabilirsin, demiş. Tavşan Molly'nin söylediklerine inanamamış. Ama yine de tartışmaya gerek yok demiş ve yoluna devam etmiş. Molly yol boyunca ormanda karşılaştığı her hayvana ormanın en büyük ağacında yaşadığını söylemeye devam etmiş. Ancak herkesin şüphelenmesi de geçmemiş. Bizim Molly de herkesin şüphelenmeye başladığını da fark etmemiş. Ta ki bir gün ormanın en büyük ağacının önünde herkes toplanıp Molly'yi bekleyinceye kadar. Molly diğer hayvanlarla birlikte ağacın yanına geldiğinde herkes Molly'nin ağaca tırmanmasını bekliyormuş. Ama Molly o kadar zorlanıyormuş ki bir türlü başaramıyormuş. Sonunda herkesin şaşkın bakışları arasında gerçeği itiraf etmek zorunda kalmış. Artık yalanlarının sona erdiğini ve gerçeği kabul etmenin ne kadar önemli olduğunu anlamış. Bir daha da kimseye yalan söylememiş. Bu şekilde Molly dürüstlüğün ve gerçekliğin her zaman en iyi yol olduğunu öğrenmiş ve ormanda mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmiş.